Hiç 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 soyunma. Hemen gidiyoruz. Niye? Ne oldu ki? Nereye? Ee, baban senin için bir tiyatroya bilet almış. Babam da geliyor mu? Elbette. Oley be! <laughs> Şimdi gelir. Hazırlanıyor. Ne yaptınız bakalım siz Serkan'la? Görevlerinizi bitirdiniz mi? Ee, evet, evet. Hepsi tamam. Serkan'ın babası evde miydi? Baba, tiyatroya gidecekmişiz. Evet ama önce güzel bir yemek yiyelim. Bana uyar. Bana da. E hadi o zaman. Geç kalmayalım. Hadi. Boulder'ın. Lan. Aşağıda harbiden var. çok serin. Başka ok. kafamı kıraydın ya. Abla telefon! Ya duyuyorum Osman, niye açmıyor? Zaten yakıyordun beni daha. Ha Musti arıyor. Alo? Musti? Ne oldu teyze? Alo Melek abla, Melek abla koş. Ne? Koş. ne? Memur! Alo? Ambulans! Yardım Ambulans kaza yaptım. Memo ne, ya, ne Memo uyan ya, şey Memo ne Uyan Memo. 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 O koş. Ya aslında. Ne oldu? Daha önce düşünemedim. Keşke e de haber verseydik. Oğlunu alır gelirdi. Ne? Hep beraber olurduk. E daha geç değil. Ara istiyorsan. Doğru söylüyorsun. Nasıl ya? Bir şey bulmam lazım. Alo Onur. Melek iyi misin? Değilim Onur. Hiç iyi değilim çok fena yapayım. Melek ne oldu? Neredesin sen? Ben hastanedeyim Onur. Mevum. Mevum kaza yapmışlar. Oğluma çarpma. Şimdi doktorlar içeride, ben bilmiyorum yani. Hiçbir şey <laughs> olmamış. Olursa yaşayamam. Tamam. E, tamam Melek, sakin ol lütfen. Hangi hastanedesin? Tamam, hemen geliyorum ben. Ne olmuş olur Memo. Kaza geçirmiş. Sami, şu ileriden dön. Ne yapacağız şimdi? Of, bu sorunun cevabını hep Memo verirdi. Nasıl acaba şimdi? Hastaneye gidince bir yolunu bulup sıvışsam mı? Ama memoyu da merak ediyorum. Ya neyse, ne olacaksa olsun. Bu yalan fazla uzadı zaten. Kışı kapmaca oynamaktan sıkıldım. Ama ya çok kızarlarsa, bir daha görüşmemize izin vermezlerse. Kaza sırasında aldığı darbe beyin travmasına sebep olmuş. <Gülüyor> <Gülüyor> neyse ki hiç kanama yok. Yani peki ee, şimdi nasıl yani? Şimdi nasıl? Yoğun bakımda bir süre daha tutacağız. Çok değil ama. Bir iki saat sonra normal odaya alacağız. O zaman iyi yani şimdi. Değil mi? İyi mi yani? İyi mi şu, şu an? Şimdilik endişe etmenize gerek yok. İyi. Ee, bak gördün mü ablam? İyiymiş. Endişe etmemize gerek yok. Tamam. İnşallah çok Geçmiş şey olsun. Geçmiş şey olsun. Sağ olun. Olur. <laughs> Peki biz görebilir miyiz yani? ...yoğun bakım odasını alamayız. Ama dışarıdan görebilirsiniz. İkinci katta. Tamam. Biz bakalım o zaman. Evet. Sağ olun. G Şuradan bir şey yapalım. İkinci kat. Asansörle mi çıksak? Can. E Efendim dede. Sen ne yapıyorsun Hı. burada? E, şey tuvaletim geldi de... ...ona gidecektim. E hadi gel götüreyim seni. Allah'ım bağışla. Allah'ım sen bağışla. Allah'ım sen bağışla yavrum. Benim güçlü oğlum. Allah kahretsin ne yapacağım şimdi? Melek anne beni tanıyacak. O, o her şeyi anlayacak. Üf Memo. Memo sana bir şey olmasın lütfen. Allah'ım Meme'ye bir şey olmasın. Ben onu çok seviyorum. Ah be Hadi be oğlum. Ulan ambulans da getire getire en lüks hastaneye getirmiş ha. Kim bilir kaç para isteyecekler şimdi. Gerçi yeğenime feda olsun. i̇yi ya çok şükür. E, merhabalar Sayın Kasa. Merhaba buyurun. E, şimdi bizim bir acilden bir giriş durumu oldu da benim yiyen acilden girdi buraya. E, ödeme ...mevzusu vardı bizim. Hastasının adı neydi? Memo. E, me Mehmet yani. Mehmet Caner'i oluyor. E, biz tabii acilden girdik yani. Çok acil girdik. Ee, ona göre bir hani acil... ...şey yaparsınız Yani. Acil müdahale de değil ama yoğun bakım. Tomografi, özel oda. <laughs> tamam, artık e, onu ben anladım. E, şey yapmayın, çok... Bir, yani güzel bir ödeme şeyine gelin Siz neticeye gelin e, güzel bir şey çıkar. Netice para ödemeyeceksiniz. Ne? Ödeme tamam. Onur Bey talimat bırakmış. Faturayı Alkanlar Holding ödeyecek. Herhangi bir borcunuz yok yani. anladım. Tamam. E, aynı e, faturaya bir tane de böyle e, sırt röntgeni ekleyebilir misiniz? Ben bir röntgen de çektireceğim. Ona şey yapalım. Benim yüzümden. Hepsi benim yüzümden oldu. Tamam Melek, tamam. Kendini suçlamaktan vazgeç. Hem bak kendin gördün. Memo gayet iyi. Ben çıkacaktım kağıda. Orada annem dedi... O kart onlar gitmeden alın dedi. Turan abi aramış söylemiş. Ben gidecektim çocuğum sırf ben yorulmayayım diye çıktı fırladı gitti. Sonra da bu kaza oldu işte. Tamam, tamam. Bak, adı üstünde zaten kaza. Olabilecek en hafif şekilde atlatılmış bir kaza. Benim gibi çocuğunu sonsuza dek kaybedenler var Melek. Ben bir hastane odasında Mert'i günlerce beklemeye razıyım. Yeter ki ona kavuşayım. Ama böyle bir olasılık yok. Ben ne yapayım? Melek Hanım siz misiniz? Benim. Hastanız yoğun bakımdan çıkmak üzere. O da yanılacak. Onur. oluyor? mi? Sırası mı? Anne. İyi annem iyi, iyi. çok şükür. Şimdi yoğun bakımdan çıkarıyorlar. Ben de görmedim daha. Dur bakayım. Cancan can, aslanım ne yapıyorsun iki saattir orada? Ha? İyi misin? E, e, evet evet iyiyim dedi. Sen merak etme. E hadi çık o zaman. Çık da gidelim. T tamam dede ben iyiyim geliyorum şimdi. Şimdi yandık işte yolun sonuna geldik. Dayısı çıktı ha. He. Helal lan çak. Bu ne lan? Bu ne lan? Abla bu olan bizim çocuğun fotokopisi ya. Mert!